Selam arkadaşlar. Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Şimdi çilek reçeli yapacağız. Hatun'la beraber. Çileğimiz hazır burada. Bakalım. İnşallah başarırız.
Kilosunu kaç? Aa, tamam neyse.
yüz lira çileğin.
Oraya bakıyor muyum?
Te
Saplarını ayıklayalım.
evet.
Tenceremizi hazırlayalım, kaynatalım.
Tavuklar da yumurtlayacak yer arıyorlar şu anda.
Yer beğenmiyorlar.
Yer beğenmiyorlar. Şancağız. Çileği az alırız. Az.
Az olsun, ne yapalım? Yeter bize.
Bana yetmez sana yetmez.
Tatlı canavarı seni.
İncir reçeli bitti de az kaldı.
Her şeyi bitirme, kışa da kalsın.
Orada biraz incir var, onu toplayayım da vereyim lan. Olur mu?
Yine mi yapacaksın?
He.
Olur, yap.
Az.
Bunun suyunu değiştireceğiz. Kirlendi. Yaklaştır bir göster.
Suyunu değiştireceğim bunu. Bazılar çürümüş, onları atıyorum.
Evet, saplarını aldık. İki kere daha sudan geçiririz değil mi?
Tabii ki. Temiz olması lazım.
Tamam.
Çünkü temiz olmaması için olursa bizim için daha iyi olur.
Evet.
Çilek genelde taşlı olur.
Evet, gönül rahatlığıyla yemek için.
Daha yani.
İkinci suyunu koyduk. Öyle zedelemez şey.
Şöyle. Böyle bak çok güzel. Yiyesim geldi ya. Bazı çürük var atalım onu. Tavuklar yiyor.
Aslında yıkadığımızı da tencereye döksek.
Aynen öyle yapacağım. Hah. Tenceremize burada. Su var mı? Ha, bayağı oldu.
Hı.
Dinleyen kim ki? Sakal bıyığımız yok ki dinlensin bizi. Gerçi bıyığımız da var mı dinleyen?
Sakalın da var, bıyığın da var.
Ama kimse dinlemiyor.
Yo, çok dinliyorum.
İşte görmedim vallahi dinlediğini.
Şimdi ne yapacağım?
Şeker.
Şakir. Şakir getireyim biraz dur.
Hı hı.
Allah hatun. Bak şimdi. Kızım sen niye çıktın oraya ya? İn lan aşağıya. Ya şimdi ne kadar şeker katacağım o? He?
Yani bunun kadar.
He.
Burada kaç kilo var acaba?
Burada mı? Bunu buraya yaparsan.
Tartmadım mı alırken?
Aa terazi var burada tartalım. Allah Allah. Belki de laf yani.
Yok yok, boş ver.
Dur otur.
Ben şekeri demedim zaten.
Ha şey mi?
Çileği alırken tartmadım.
Çilek iki kilo hadi.
Ha.
Anladın mı?
O zaman bir buçuk kiloya yakın koyacağım. Bir iki yüz gram. Bir kilo iki yüz gram.
O ne kadar çilek kalmış bir bakalım. Bir kilo sen bir buçuk kilo tencere geliyor. Bir kilo. Ne kaldı? Bir buçuk kilo çilek kaldı da. Çileğe şeker tartalım. Beş buçuk kilo yok, üç buçuk kilo şeker, şeker var. Buraya kaç, kaç kilo katmamız gerekiyor? Söyle bak.
Bir kilo iki yüz gram falan katalım.
Diyorsun. Tamam. Çok da kesmiyor ha. Maşallah ne güzel kes. Kesmiş olsun. Deneyelim bakalım şöyle. Şöyle ölçeriz, tartarız. Oldu mu yeter mi?
Olmadı kadar.
Dur bir de bakalım. Kaç kilo tartacağım?
Bir kilo iki yüz gram falan eksilsin.
Ha. Daha beş yüz gram atmışsın şekeri.
İşte bir şeker az atıyoruz ya. Tamam.
Ama yeter değil.
Bence de yeter ya.
Yani
Bak bakayım.
dört yüz dokuz yüz gram şeker mi attın? Ne dokuz yüz ya?
Kilo oldu mu?
Şeker mi? üç kilo beş yüz gram da iki kilo altı yüz gram kaldı.
dokuz yüz gram katmışım.
Gram atmış.
Yeter ya.
Allah herhalde bal gibi olacak. Bence yeter.
Tamam yeter.
Bence de yeter. Tamam, beş yüz gram.
Tamam.
Bunu nasıl yapacak? Evet, bunu
Başka bir poşete bağlarsın.
Evet, kaldıralım. Hı. Tamam. Şimdi.
Bu şimdi üç beş saat bir kalsın böyle.
Aynen. Şeker çok olmadı mı ya?
Yok, emer o onu.
İnşallah hemen. Ben çok şekerli sevmem, bak bize söylüyor.
Keşke aralarına katsaydık ya. İnşallah emer.
Hemen hemen. Dur bakayım bir deneyim yapalım.
Hı hı.
Ya niye lan? Sen al sen.
Tamam.
Ne oldu?
Tamam tamam kötülenmesin.
Abi bir tane daha vereyim. Tamam. Bak. Ben bir tane daha yiyeyim ya.
Tamam.
Ver.
Bu üç dört saat kalsın.
Kapatalım mı? Ha? Günaydın, hayırlı sabahlar. Sabahınız hayırlı olsun, gününüz aydınlık olsun. Dün e, şekere yatırmıştık Çilek, çileklerimizi. Bugün sulanmış biraz. Bir on beş dakika kaynatalım. Tekrar
Sonra çilekleri içinden alacağız sonra.
çilekler içinden alacağız.
Bir daha kaynatacağız.
Birazdan, biraz kaynasın birazdan.
Yani on beş dakika kaynasın.
Tekrar bakacağız, duruma göre hareket edeceğiz. Evet arkadaş. Şu anda bunu alalım. Şöyle bir süzelim. İnşallah. Hı. Çileklerimizi başka bir kaba alalım. Hı. Böyle yaklaşıyoruz. Bayağı da sulanmış ya. Hmm. Haydi bismillah şimdi. Bunu götürelim. Tamam. Tekrar ocağın üstüne. Ocağın üstüne koyduk. Yani sobanın üzerine. Çileğimizi dökelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Heh.
Ne kadar kaynattık? kırk beş elli dakika kaynattık.
elli dakika kaynattık ya. Şimdi limonunu katacağız. beş dakikada bu şekilde limonla kaynayacak. Limon suyu, limon tuzumuz yok. Limon suyu sıkalım biraz. Hanım da diyor ki ne <laughs> bir limonu sık. Ama bayağı suyu varmış ya.
Yarım limon bu ufak.
Ufak olsun. Aha. Bence yeter.
Tamam, kaynasın beş dakika.
O zaman bunu e, ocağa götürelim, ocakta kaynasın. Orada biraz zaman alır çünkü kaynaması. beş dakika kaynayacaksa en az on beş dakika beklememiz lazım. Zobanın üzerinde. Ama bu da çabuk kaynayacaktır eminim. Haydi bakalım, bismillah. Eserimiz güzel olmuş. Kavanozlayalım. Bakalım, o çok süper. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Kavanoza koyacağız. Bunu silmemiz için ne yapmak lazım? Havlu peçete alacak. Evet, şimdi galiba çok da güzel olacak lan. Elim yandı be. Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Paşabahçe şeyimiz var. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Bıraktık öyle. Bir kavanoz daha alalım.
Arkadaşlar bir kavanoz daha. Hı. Haydi bismillah. Güzel de iki kavanoz çıktı. Üçüncü de yolda. İnşallah bu da olur. Bu da tamam. Hı. Şöyle yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da tamam. <clears throat> Bir kavanozumuz kaldı. Onu da alalım. Onu da nasıl yapacağız? Bunu kaldıralım. Hmm. Tamam. O komple bir aktarabilsek ha. Güzel olur aslında da. Bu ne olacak? Ha. Onu şöyle bırakalım. Geriye yok. Şöyle bir aktaralım ya. Bunu böyle aktaralım mı? Bence böyle aktaralım. Daha iyi olur. Hadi bakalım. Ha, kepçe ne geldi? Akmasına geliyor. Hmm. Evet arkadaşlar. Bu da tamamdır. Hemen silelim ki tezgahımızda leke kalmasın, iz kalmasın. Hı. Bunu böyle yapsak bir bakalım. Belki bu da olur. Bakımları. Hemen su dökelim. Bunu atalım. Ha. Arkadaşlar bizim suyumuz aşırı akmıyor. Az akıyor. Çünkü su tankından geliyor suyumuz. Suyumuz hala bağlanmadı. Herkese afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek ümidiyle.